Gökhan'la incelemeye hoş geldiniz. Bugün size farklı bir ortamdan sesleniyoruz. Evet, kısa zamanda arabamızı değiştirdik ve arabamızın içerisine bir bagaj havuzu aldık. Ve bugün sizlerle beraber o bagaj havuzunu inceleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bagajımız bu şekilde temizlettirdik ve bagajımızın arkasının kirlenmesini istemediğimiz için bir bagaj havuzu aldık. Evet arkadaşlar, bagaj havuzumuz bu. Getirirken katlamışlar, biraz deforme olmuş ama sert bir malzemeden, yani çok yumuşak bir malzeme olmadığı için kendi yerini bulacaktır. Evet arkadaşlar, 3D paspasımız bu. Evet, gördüğünüz gibi kenarları yaklaşık 4 santimetre kadar havuz şeklinde çepeçevre bagajımızı saracak. Evet, kokusu olmayan bir malzeme. Katlanabiliyor plastikten. Yalnız kokusunun gelmemesi güzel bir şey. Şimdi bunu bagajımıza yerleştireceğiz. Gelin isterseniz bagaj havuzumuzu yerleştirelim. Evet, bagaj havuzumuz gayet iyi bir şekilde hiçbir sıkıntısı olmadan içine yerleştirildi. Tam içine göreymiş. Gayet güzel. Evet, artık bagajımıza bir şeyler döküldü. Sıkıntısı yaşamayacağız.
Arkadaşlar ben Gardenauto markasını seçtim. İnternet sitelerine girip araştırma yaptırdığımda birkaç kişiden olumlu yanıt aldım ve görseline baktığımda tamamen benim bagajıma uygun olacağını gördüm. Bagajımın şeklinde olduğunu gördüm. Bu yüzden Gardenauto'yu tercih ettim. Malzeme kalitesi ve kullanım arabanın içerisine, benim arabam 2017 model Symbol birebir oldu. Hiçbir şekilde bir boşluk olmadan gayet memnunum. Bakalım uzun kullanımda ne olacak? Aklınıza takılan soruları sormayı unutmayın. En kısa zamanda size dönüyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.